Başımıza gelen en küçük bir musibette hemen o işin çözümü için, ilacı için, dermanı için bir arayış içine gireriz. Mesela yağmur yağmaz, hemen koşarız birilerinin yanına. Yağmur yağmadı, ne yapalım? Tabii kime giderler? Doktora gitmezler. Öğretmene gitmezler. Cumhurbaşkanına gitmezler. Nereye giderler? Acaba kim Allah'a el açıp da güzel bir duada bulunacak? Ki Allah onun duası hürmetine, onun öğrenmiş olduğu ayetler hürmetine belki bize yağmurlar yağdırır. Kime giderler? Hocaya giderler. Niye? Topraklarımız kurudu. Korkuyoruz tohumlarımız çürüyecek. Mallarımız ziyan olacak. Bunun için hemen koştururlar. Allah'a el açacak birini ararlar. Peki bizim kendi ellerimizle toprağa gömmüş olduğumuz o tohumlar, o hasatlar bizim kendi canımızdan çok mu daha kıymetlidir ki bir toprak için, bir tohum için Allah'a el açacak birini ararız da gidelim. Hastalıklarımız varsa ıslah etsin. Hatalarımız, günahlarımız varsa bize söylesin. Varsa bir eksikliğimiz bize söylesin de tamamlayalım. Ziyan olmayalım, helak olmayalım. Şu dünya hayatında biz de kurumayalım. Biz samana dönmeyelim diye bir hocaya gidelim, bir alime gidelim. Bizi terbiye etsin. Bize Allah'ın yolunu göstersin. Allah bizi iman ile sulasın, hikmet ile sulasın ki biz de ahirette sümbüllenelim. Meyvelerimiz cennette yetişsin. O cennet alemine biz de girelim diye. Ama yok. Bugün bir arabamıza verdiğimiz değeri, tarlamıza verdiğimiz değeri, evimize verdiğimiz değeri, hatta takım elbisemize verdiğimiz değeri kendi nefsimize vermiyoruz. Kalbimize vermiyoruz. İmanımıza vermiyoruz. Arabamızın bir tarafından bir ses gelse hemen yolumuzu sanayiye çeviriyoruz. Usta, arabada arıza var, hele bir bak, bu niye ses veriyor? Ama senin imanın haykırıyor. Namaz, namaz diyor. Umrunda değil. Oysa belli, sanayi yeri belli. Camiye gideceksin, o sesi durduracaksın. Ama yok. Nefis belki azap çekiyor. Cehenneme gideceğim diye sana yalvarıyor. Kurban olayım, vazgeç bu pis ahlaktan, vazgeç şu günahtan, şu haramı işleme artık diyor. Belki kafanı akşam yastığa koyduğunda o sesi duyuyorsun.
O ses seni rahatsız ediyor. Bir şeylerin yolunda olmadığını fark ediyorsun. Ama sabah gözünü açtığında o gece yaşadıklarını unutuyorsun. Ama vallahi herkes kendi nefsinden yana şikayeti duymaktadır. Herkes kendi nefsi ne haldedir bilmektedir. Kim gece kafasını yastığa koyarsa o kendindeki kusurları bilmektedir. Hiç mümkün müdür ki Allah ona bunu bildirmesin? Ma vadda'ake rabbuke, senin Rabbin seni terk etmedi. Muhakkak seni gizliden de açıktan da uyaracak. Bazen başkasının diliyle, bazen senin kalbinin, vicdanının sesiyle Allah seni uyaracak, seni rahatsız edecek. Ve mâ kala, o sana küsmedi, o sana darılmadı. Yeter ki sen ona dönüş yap. Yeter ki sen ondan vazgeçme, ondan kaçma. Ya Rabbi, bizleri senin huzurunda layıkıyla duranlardan eyle. Ya Rabbi, bize küsme, bize darılma, bizi terk etme, bizi nefsimizle baş başa bırakma. Velev göz açıp kapayıncaya kadar bir vakit bile olsa.